Hepinize arkadaşlar, ben Warjr ve bugün WARZİLLA'dan kaçarak hayatta kalmaya çalışacağım. Evet, şimdi başlayalım. Evet, Warzilla gördüğünüz gibi suyun içinde. Orada şeyleri öldürüyor. Benim bu yüzden speedrun yapmam lazım. Hızlıca. Çünkü sonuçta WARZİLLA'dan kaçıyoruz. Evet, hadi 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 hadi. Şimdi buradan çok fazla odun toplayabiliriz. Warzilla nerede? Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Wow. Ben Warzilla beni sever diye düşünüyordum. Warden'ım çünkü. İnşallah gelmiyordur, şu anda bakmıyorum ama. Bir de ayrıyeten Warden bloğumuz var şöyle. Eco blok. Şöyle ağacı kesmeye devam edelim. Ne kadar fazlaymış. Kaç kaç. Yardım yardım. Geliyor. Geliyor. Hayır. Olamaz, olamaz, olamaz. Şunları keseyim hızlıca. Nerede? Tamam, hala suyun içinde. Aa, ay çekiyor beni. Oha. Bu kadarını düşünmüyordum, bu kadarını düşünmüyordum. Kaç, kaç, kaç. Ha. İşte gördüğünüz kadar ya bu kadar güçlü bir şey. Oha. Videoda şu anda tam olarak iki kez öldüm. Bay bay. Şimdi hızlıca şeyler yapmam lazım. Speedrun yaparak kaçarım. Zaten Warzilla pek bir şey yapamıyor bize.
Korkmama pek de gerektiren bir şey yok çünkü şey. Oo. Uh. Tam yüzeye çıkmadı zaten. Ama bunları gönderiyor işte. Ya abi işte bu yüzden yani. Oo. <laughs> Ya. Dört kez öldüm, yeter. Kaplumbağa gel, seninle gitmemiz lazım. Kaplumbağa. Bak işte bu yüzden oluyor. Bu işin şakası yok kaplumbağa. Kaplumbağa bu işin şakası yok. Gel gitmemiz lazım. Kaplumbağa. Bak bu işin şakası yok. Gitmemiz lazım. İyi sen orada kal kaplumbağa. Ben gidiyorum. Aa! Ne oluyor? Herhalde Warzilla yüzünden yeni evim yeraltı olacak. Oo, bir sürü Warden doğurdu. Bir sürü Warden doğurdu. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Hayır hayır. Aa, giden. Ya. Altıncı ölüşüm. Hayır. Aa, takıldım. Hayır. Bunlar çok hızlı. Bunlar çok hızlı. Kaç. Oh. Hayır hayır. Ya bir yandan Warzilla, bir yandan minik Warden'lar. Oh yeter. Ya bu ne? Abi çok güçlü bunlar. Yok bana malzeme lazım. Ya bir de onların yanında doğurtuyor beni. Ne bakın.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Ancak böyle korunabilirim. Mecburiydi yapmam. Yok çok, çünkü böyle yapmazsam çok beter şeyler olacak. Aha, su zombileri de var. Arkadaş herkes bana düşman mı ya? Oha. Bunlar ne? Yeni mi geldi bunlar? He ya. Tropik balıklar. Ah, kaç. Kaç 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 kaç. Hayır. Has. Buraya çıktı, buraya çıktı, buraya çıktı. Kaç kaç kaç. Aga. Ya Warzilla abicim. Tamam, en iyisi sensin ya. Yok ya, olmayacak böyle. Ya geliyor Allah aşkına, geliyor ya. Hadi görüyor da beni. Warden dediğin kördür yani. Görüyor, geliyor. Küçük Warden'lar da anlıyor. Burada ışıltılar var. Ne şeymiş. Hava kapkaranlık oldu. Abi çok zor ama neyse kurtulduk en azından. Ya hayatta kalmaya mı çalışıyorum? Warzilla'dan mı kaçıyorum? on bir kere öldüm zaten neredeyse. Saymadım da ya, on bir diye tahmin ediyorum. O kadar fazla öldürdüler ki beni. Savunmam da yok yani. Düşman vallahi bunlar bana düşman ya. Kaç şunlardan. Ya köy. Yakında köyler var bence. Yakında köy var kesin. Çünkü köylü zombiler neden durduk yere çıksın ki? Geliyorlar mı hala? Tam peşimi bırakmışlar çünkü izime kaybettirdim. Maalesef şimdiki yerim bura. Aha! Al işte böyle de olmuyor. Yine geldik. Anlatamıyorum şu andaki durumum ya.
Suyun altına mı yer yapayım, ne yapayım yani? Evet arkadaşlar, sıradaki videom Warden versus başka şeyler olabilir. Eminim ki çok uzun zaman sürmez. Bugün de gelebilir. Uf, çok zordu vallahi. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.